Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Aralık 2025 Pazar ve Adana'dayız tekrar. Cumartesi Adana koşuları henüz daha başlamamışken biz diğer videoyu da çalışıyoruz. Çalıştık. Diğer programı da bu pazar günkü Adana programını da yavaş yavaş çalıştık arkadaşlar. Onu da size paylaşalım. 17.45 birinci koşu. Maiden dişi iki yaş İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Güzel bir gün burada. İyi ikramiye var. 9 numaralı Sequoia Salih Çelik'le. Evet. Şu bakar mısınız? Benim yüksek bir at. Çok güzel bir at. Evet. İlk atımız bu. 8 numaralı Princess Belbus Eray Çizik. Evet, bu yüksek at. Yazıyoruz bunu da. Evet. Bu iki at ön planda bizim görüntü gördüğümüz ihtimal. Şimdi arka planda değil orta planda olan bir arkası yani. Bunun 3 tane at var. 3 numaralı Deep Girl, Mehmet Selçuk 4, Goodbye, Ercan Çankaya ve 5, Lady Melian. Bunların da arkasında olan 1 numaralı Balinka, Nizamettin Demir ve 10 numaralı Silent Stormy var. Şu Silent Stormy'yi bir izleyelim biz. Bundan ciddi bir sürpriz bekliyoruz bugün. Yani yazdık ya, sürprizde yazıyoruz bunu. At rahat geliyor. Şu. Koşmaya istekli gözüküyor ama yarış performansı önemli. Yeni at bunlar, daha yeni çıktılar piyasaya. Evet, çok rahat. Yazdık arkadaşlar bunu da. Burasını 9 ve 8 ön planda, 3, 4, 5 orta planda ve 1 ve 10 arka planda olarak ilk ayağa geçtik. Önemli bu ilk ayak. İkinci kuş şartı 4 dişi 3 yaş İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Golden Cast sağ çelikli ilk atımız. Bir tek bunun çalışması gözükmüyor şu anda. 3 numaralı Kömür Hanım Ercan Çankaya. 5 numaralı İcra Fesih Çetinbaş ve 6 numaralı My Love Göksu Nizamettin Demir. 2, 3, 5 ve 6 numaralı safkanlar olarak burayı da geçmeye çalışacağız. Üçüncü koşu maiden dışı 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Lady Ground Mehmet Selçuk'le Banko. Lady Ground. Battleground yavrusu Bush Ranger anne tarafı hattı var.
Evet. TJK'nın bekletme durumları bunlar. Bize gelmez bu beklemeler. Evet. Burada banko. Dördüncü koşuya geçelim. Kısa vade 7. 4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı burası. 1 numaralı Kılıç İbo ve 2 numaralı Power of Quattro burada. İlk atımız. 3 numara Tunç Dağ Mehmet Sait Çelik ve 7 numara Bordo Mavi Mert Gökalp Aslan. 9 numara Yener Sultan ve 8 numara Turan Yıldızı. Burada H işaretine kadar gitmişiz biz burada. Yani onu söyleyeyim size. Hepsi olarak notumuzu alalım buraya. Sıralamamız 1, 2, 3, 7, 9, 8, 6 kalıyor zaten bir tek. O kadar. Beşinci koşu kısa vadeli 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar 5. koşuda şöyle bir durum var. 6 numaralı Tale of the Dream Banko veya hepsi. Tale of the Dream'i izliyoruz şu anda. Ya bu bankoya hepsi arkadaşlar. Yani kararınızı siz vereceksiniz bunun. Maddi gücünüzü bilmiyorum. Çok güçlü bir at. Ahmet Çelik biniyor bir de, bunu da söyleyeyim. Tale of the Dream Banko veya hepsi arkadaşlar. Altıncı koşu şartı 5, 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Mr. Minju Ahmet Çelik. 3 numaralı Aspendip Salih Çelik. Ben bu atın kazanacağını düşünüyorum, onu söyleyeyim. Ve 2 numaralı Silent Shot Mehmet Salih Çelik. İzleyelim bakalım. Güzel bir at geliyor. Şu. Yüksek bir at bu da. Çok feci cevap verdi yalnız şeye. Teşviklere çok cevap verdi. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama o şekilde bir itman yap demişler herhalde. Kafasına göre öyle teşvik yapmaz o herhalde. Atın canını çıkarttı. Handikap 16. Dişi 4 ve yukarı açtı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Burada geç çıkma hastalığı olan bir atımız var. 7. koşuda 6 numaralı Özkehri var. Mehmet Akyavuz'da ilk atımız. Birkaç kere hayatında geç çıkmamış. Bir Mehmet Akyavuz'da da çıkmamış geç. Mehmet Gezgin'de çıkmamış geç. Geç. E, bir tane daha var zannedersem. E, Hatırlamıyorum şimdi. Ama ümidimiz geç çıkmaması. Gözkeri var. Hazır konumda o olduğunu düşünüyoruz. Her ne kadar videoyu görmesek de yarışlarından onun iyi olduğunu görüyoruz. Ama geç çıkma hastalığı var yani. Rakip 7 numaralı Social Distance. 2 atla geçeceğiz burayı. 6 ve 7. Ama çıkarsa burada gerçi 2000 metre yani toparlıyor olayı. Toparlıyor ama yine de hani 5 boy, 6 boy, 7 boy, 8 boy falan yaptığı zaman çok şey olmuyor yani, iyi olmuyor. Yine de yapacak bir şey yok. Bugün iyi koşacağını düşünüyoruz bu safkanın. 60,5 kilo da olsa Social Distance'dan çok iyi bir koşu gelecek. 8. ve son koşudayız. Maiden dışı 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı safkan Ali Ece, Işman Çizik'le Banko. Ali Ece'den bugün güzel bir koşu gelecektir. Sadece bir kulaklık takıyor safkan için. Çünkü beyaz bayrak ayna yapacak. Atacak kendine ve işi bitirecek arkadaşlar. Bizim düşüncemiz o yönde. Yoksa burada da çok at yazmak gerekir. Yani 4-5 at, minimum 5-6 at yani. Yazılması lazım, onu girmiyoruz biz. Evet, bugün ve işte dün ve bugün Çelik grubu Adana'da kaldı. İzmir ve İstanbul için gitmediler. Herhangi bir Çelik grubu gitmedi. İzmir'de de tam 4 tane bankomuz var arkadaşlar. Premium Star Face Action üyelik alan arkadaşlarımız rahatlıkla şablonlarımıza ulaşabiliyorlar. Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.